Normalde normal bir çocuk arabayı yere koyup arabayı yürüteceği halde bu çocuklar arabanın tekerlekleriyle oynarlar, arabanın camına vurmaya çalışırlar. Bu şekilde kompleks bir gelişimsel bozukluk olarak özetleyebiliriz otizmi.
Hı hı. Evet. Yaklaşık 50 yıldır da böyle bir şey var değil mi? Yani tarihçesine baktığımızda neler diyebiliriz?
Hı hı. Evet, aslında çocukluk dönemi, yani infantil otizm, çocukluk dönemi otizmi diye ilk kez 1943 yılında Leo Kanner tarafından yazılan bir makalede ortaya çıkmış. Leo Kanner işte herhangi bir şekilde tanı konulmayan, çünkü daha önce böyle bir tanı yok. 13 çocuğu incelemiş ve bunlarda aslında Umut Bey'in de bahsettiği bazı ortak özellikleri görmüş. Mesela stereotipik hareketler, işte iletişim becerisinin olmaması. Mesela otistik çocuklarda tipik bir özellik var. Soru sorulduğu zaman ben diye cevap veremiyorlar. Hep üçüncü tekil şahıs konuşmalar var.
Ya da kendine, kendi ismiyle hitap etmesi gibi.
Hı hı. Evet, mesela şöyle bir örnek verilebilir. İşte çocuğuna da atıyorum Ahmet diyelim. İşte Ahmet karnın acıktı mı diye sorulan soruya evet acıktım diye cevap vermek yerine karnı acıktığında Ahmet karnın acıktı mı gibi duyduğu kalıp cümleler. Ben aslında davranışsal falan boyutu değil, biraz daha fazla bu çocukluk dönemi otizminin dinamik boyutuyla, psikanalitik boyutuyla ilgilendiğim için açıkçası bana bu beynin oluşmaması çok ilginç geliyor otistiklerde.
Evet.
Bu arada size belki ek olarak verilebilecek, yani yanlış mitlerimiz vardır diyelim. Mesela otistik çocukların anneleri işte soğuk annelerdir diye bir dönem Bettelheim tarafından yapılan araştırmalar, işte anneden dolayı çocuklar otistik olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu şey aşılar, cıva ya da kurşun gibi şeylerde, şüpheli şeylerde.
Evet, şüpheli şeyler haricinde.
Son dönem yapılan araştırmalar aslında anneden dolayı bir şey olmadığı, yani annenin soğukluğu ya da annenin çocuğa aktaramamasından dolayı bir şey.
Doğru. Tam tersi, dikkat ederseniz çok ilgili aileler, yani çocuklarının üzerine titreyen aileler, genelde bu tür ailelerin çocuklarına nedense otistik bozukluklar görüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.